Emanet olarak verdik paramızı, 25 yıl sonra geri alırım diyerek, 25 yıl dolara yatırsaydık paramı, emekli olduğumda 3 daire alırdım. Emekli olarak ben el açmazdım kimseye, 3 kiranın geliri bana yeter artardı. Emekli olarak ben el açmazdım kimseye, 3 kiranın geliri bana yeter artardı. Allah cezanı versin senin gibi insana, beni muhtaç eyledin sosyal ekmeğe muhtaç. Allah cezanı versin senin gibi insana, beni muhtaç eyledin sosyal ekmeğe muhtaç. Gel vereyim sizlere 11.000 TL'yi, geçinin de göreyim kiraya yetecek mi yoksa yemeklere mi? Gel vereyim sizlere 11.000 TL'yi, geçinin de göreyim kiraya yetecek mi yoksa yemeklere mi? Mehdi söyler sözünü cehennem sizi bekler. Yok diyorsanız eğer sunun Allah'tan delil. Mehdi söyler sözünü cehennem sizi bekler. Yok diyorsanız eğer sunun Allah'tan delil. Emekli olarak ben el açmazdım kimseye. 3 kiranın geliri bana yeter artardı.